Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir tarif paylaşacağım. Bir pasta tarifi. Ee, bir Käsekuchen'in çeşidi diyebilirim. Lotus Kuchen paylaşacağım. Bu e, Lotus şu, yani şu bisküvinin adı. Hatta bisküviyi de göstereyim. Kreması, e, beyaz sosu, yani Käsekuchen cheesecake. Ama e, üst taraftaki kreması bu. Alt tabanı da bu bisküvi. Böyle çok güzel bir tarif paylaşacağım. Ama şöyle yapacağım. E, malzemeleri şu anda göstereceğim ama aşama aşama malzemeleri sayacağım. En önce e, alt tabanı için bisküvileri kıracağız. Yağı eriteceğiz. Onları bir göstereceğim. Sonra kremasını geçince diğer malzemeleri göstereceğim. O zaman şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle Lotus bisküvilerini iki yüz elli gram kadar olacak. Şu paket mesela iki yüz elli gram. Bu bir paketi un gibi ezeceğiz. Ben şimdi makinede ezeceğim onu. Sonrasında içerisine doksan seksen gram arası tereyağı atacağız. Evet arkadaşlar, şurada iki yüz elli gram kadar bisküvimi rondodan geçirdim. Un gibi yaptım. Şurada da doksan gram kadar tereyağını erittim. Şimdi bu tereyağını bisküvilerin üzerine döküp güzelce yoğuracağım bu alt tabanı için. Şurada da kalıbımı yağladım. Şöyle ben bir e, dikdörtgen kalıp kullanıyorum. Siz isterseniz yuvarlak kalıp da kullanabilirsiniz. Şimdi ben başlayayım. Şöyle tereyağımı döktüm. Öncelikle kaşıkla, sonra da elimle güzelce yoğuracağım. Bu bisküvinin kokusu o kadar güzel ki anlatamam. Aslında bu karamelli bir bisküvi. Eğer siz bu o, bisküviyi Türkiye'dekiler bulamazsa karamelli bir bisküviden yapabilirsiniz. Aynı lezzeti alacaksınızdır. Şöyle zaten elimle yoğurmaya gerek bile kalmadı. Güzel bir hamur oldu alt taban için. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi ben bunu kalıbıma yayacağım. Ve yaydıktan sonra on dakika buzdolabında bekleteceğim. O biraz donacak. Ben o arada beyaz kremasını yapacağım. Yani cheesecake kısmını yapacağım. Karıştıracağım. Şöyle.
Evet arkadaşlar, pastamın alt tabanını şöyle kalıbımın içerisine güzelce yaydım. Şimdi ben bunu buzdolabına atıyorum. Bu on dakika, on beş dakika buzdolabında donduktan sonra beyaz cheesecake harcını üzerine dökeceğim. Evet arkadaşlar, sıra geldi cheesecake kısmına, yani o beyaz kremasına. Şöyle öncelikle malzemeleri sayayım. beş yüz gram kadar kuark var. Şöyle bir paket Frischkäse, bir paket Schlagsahne yani krema, sıvı krema. Bu da e, sürme peynir. Bunları da e, süzme yoğurt olarak kullanabilirsiniz eğer kuark bulamazsanız. Bir paket vanilya şekeri, üç adet yumurta, bir limonun e, kabuğunun rendesi. Şurada da iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişastam var. Şimdi bunların hepsini bu kasenin içerisine alıp güzelce karıştıracağım. Evet arkadaşlar, beyaz kremamı da şöyle çok güzel bir şekilde çırptım. Hiç pürüz kalmadı. Ama malzemeleri sayarken bir malzemeyi unutmuşum. Onu şimdi söyleyeyim size. Yarım su bardağı şeker. Açıklamalar kısmına yazacağım inşallah. Ama e, ilk başta sayarken unuttum. Şu anda söylüyorum. Evet, şöyle beş on dakika kadar da taban kısmı buzdolabında bekledi. Şimdi ikisini birlikte buluşturuyorum. Yani üzerine döküyorum bu sıvı kremayı. Şöyle güzelce her tarafına eşit bir şekilde dağıtıyorum. Sonrasında yüz altmış derecede bir saat kadar pişireceğim.
En son pişip soğuduktan sonra şu kremayı mikrovelede eriteceğim. Üzerine dökeceğim. Sıcakken dökemem onu. O aşamaları da göstereceğim size. Evet arkadaşlar, kalıbıma güzelce yaydım. Şimdi bu fırına gitmek için hazır. Fırınımda dediğim gibi yüz altmış derecede bir saat pişireceğim. Ağır ağır pişmesi gerekiyor. Üzeri yanmadan güzelce pişireceğim. Evet arkadaşlar, Käsekuchenim fırından çıktı. Üzeri bu şekilde ideal. Daha da az kızartabilirsiniz. Tam tamına elli dakikada falan pişti benim Käsekuchenim. Daha sıcak. Birazdan soğusun. Üzerine şu kremayı eritip dökeceğim. Sonra da buzdolabına kaldıracağım. Böyle bir, bir gece bekleyecek. Ondan sonra yemeğe hazır inşallah. Evet arkadaşlar, şu kremamızı mikrovelede ısıttım. Şimdi bunu üzerine gezdireceğim. Her tarafına gelecek şekilde şöyle eşit bir şekilde döküyorum. Alt kısmı birazcık daha erimemiş. Şimdi onu da eriteceğim mikrovelede. Ama yok, hepsi bitmiş, erimiş. Şimdi kaşıkla sıyırıp güzelce düzelteyim bunu. Sonra buzdolabına kaldıracağım. Evet arkadaşlar, bütün kremayı üzerine döktüm. Şimdi ben bunu buzdolabına kaldıracağım. Sonuç yarına inşallah. Güzelce bu donsun, soğusun. Şöyle. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Pastam bir gece dolapta bekledi. Şöyle kenarlarını bir bıçak yardımıyla şöyle gevşettim ama yine bir, bir kere daha geçmek istiyorum. Sonra kalıptan çıkaracağım. İnşallah parçalanmadan çıkartırım. Şöyle şimdi kalıbını açıyorum. Yavaşça. Evet. Evet, pastam çıktı. Şöyle göstereyim. Şimdi ben bunu dilimleyeceğim. Şuraya şey düşmüş. Şöyle yapayım. Önce ortadan ikiye.
Evet arkadaşlar, şimdi de sıra geldi pastamızı süsleme aşamasına. Her dilimin üzerine bir tane lotus bisküvi koyuyorum. Siz isterseniz daha değişik şekilde de süsleyebilirsiniz. Daha güzel şekilde süslersiniz siz, eminim. Ben bu şekilde süsledim. Pastanın iç kısmını da dışarıda size çok kısa bir bölüm çektim. Çekebildim yani. Ee, böyle arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.